Turuncu Koltuk'tan herkese merhaba. Türk Tıbbi Onkoloji Derneği üyesi Profesör Doktor Başak Oyan Uluç bugün aramızda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizinle kadınlarda en sık görülen, geç fark edilen tüm kanser türleriyle ilgili böyle bir sohbet edeceğiz. Tabii biraz tatsız bir konu ama en azından erken teşhis hayat kurtarır diye başlamak istiyorum. Kadınlarda en sık görülen ve en geç fark edilen kanser türü nedir?
Kadınlarda en sık görülen kanser meme kanseri ama o genelde erken fark ediliyor. En çok hangisi geç fark edilir dersek burada birinci sırada over kanseri var. Çünkü over kanserinin belirtileri çok belirsiz. Yani genel karın ağrısı, biraz şişkinlik, karın şişkinlik, hazımsızlık gibi belirtileri oluyor. Ve çoğu kişiler aslında daha çok gastroenteroloji polikliniklerinde gaz, bağırsak problemleri, huzursuz bağırsak sendromu diye gezerler. Ama daha sonra over kanseri olduğu anlaşılır. Tanısı biraz daha zor olan bir kanser, çok ciddi belirtileri yok çünkü.
Peki neden geç kalınıyor? Yani bu belki bir psikolojik bir açıklaması vardır, belki onun hani başka anlamları olduğu düşünülür. Neden?
Over kanseri açısından mı?
Evet.
Ya buradaki belirtilerin aslında çok tipik olmamasından kaynaklı. Daha çok bağırsak belirtileri, bağırsak hastalıkları belirtileri gibi olduğu için ilk önce onlar akla geliyor doğal olarak. İlk aklınıza gelen şey kanser olmaz normalde. Onlarda bir şey bulunamadığı zaman işte daha çok görüntüleme yöntemleri, ultrason, tomografi gibi şeylere gidildiği zaman ancak o zaman fark ediliyor.
Adet düzensizliği, karında şişlik gibi belirtiler sadece over kanserine mi işaret eder yoksa başka jinekolojik kanserlerde olabilir mi?
Olabilir ama en çok karın şişkinliği hangisinde olur derseniz over kanserinde görürüz. Hem tümörün büyümesine bağlı karında şişkinlik olur hem de karında sıvı birikmesine bağlı kişi, kadın karında şişlik şikayetiyle gelebilir. Adet düzensizliği dediğimizde daha çok böyle standart adet görmelerin aralarında ara kanamaların olmasından bahsedebiliriz. Bu daha çok over değil ama rahim kanseri, endometrium kanseri ve serviks, rahim ağzı kanserinde gördüğümüz bir şey. Normal dışı bir kanamada mutlaka başvurulması lazım doktora.
Kanser sonrası adet görmemek ya da erken menopoza girmek kadınlarda ne gibi etkiler yaratıyor?
Bir kere öncelikle psikolojik etkileri var. Erken doğurganlığını kaybetmek ve onun belirtileriyle karşı karşıya olmak kadınları mutsuz eden bir şey. Psikolojik bazı problemler, depresyon yaratabiliyor. Bunun dışında fizyolojik bazı sıkıntılar da yaratıyor. Örneğin daha erken dönemde kemik erimesi riskiyle karşı karşıya kalabiliyoruz. Ana şekilde bunları söyleyebiliriz.
Tedavi sonrası doğurganlığı korumak isteyen bir kadına hangi seçenekler sunulabilir? Yani bunlar işte yumurta dondurma olabilir. Mesela ne gibi seçenekler daha çok kadınları rahatlatır?
Birkaç seçenek var ve bunlar da aslında hem kadın doğumcu hem de onkologla beraber hastanın oturup konuşması gerekiyor. Yumurta saklanabilir.
Evli kadınlarda embriyo da saklanabiliyor ya da yumurtalık saklama gibi yöntemler söz konusu. Hangisinin kadın için uygun olduğu, yaşının kaç olduğu, o anki doğurganlık düzeyinin ne olduğu gibi konulara bakılarak bunlardan biri yapılabilir ve ne kadar vakit olduğuna bakılarak yapılır.
Peki menopoz durumu tedavi yaklaşımını nasıl etkiler?
Bazı özellikle de hormon ilişkili kanserlerde menopoz durumu bizim için ilaç seçiminde önem kazanıyor. Ya da hormon ilişkili kanserlerde biz bilerek hastaları menopoza sokmak istiyoruz. Burada en kritik olan meme kanseridir. Meme kanserinde menopoza giren kadınlarda verebileceğiniz, menopoza girmeyenlerde vereceğiniz ilaçlar farklıdır. Bu da bizim için özellikle ilaç seçiminde önem kazanıyor.
Yumurtalık kanserinde erken tanı neden bu kadar zor? Erken evrede belirtiler neden hiç fark edilmez? Yani normal hayatta sadece karın şişliği vesaire gibi değil de.
Yani mesela meme kanserinde kitle fark edersiniz. Akciğer kanserinde nefes darlığı olur, öksürük olur. Bazen işte balgamda kan olur. Bunlar insanların fark edip ve çok rahatsız olacağı belirtiler. Ama over kanserinde basit şeyler var. Herkesin karnı şişebilir. Bir hazımsızlık hissedebilir, gaz şikayeti olabilir. Bunlar genelde kansere yorulan belirtiler değiller. O yüzden geç kalınıyor genelde. Önce başka basit şeyler düşünüldüğü için.
Serviks kanseri sadece cinsel yolla mı bulaşır?
Hayır ama serviks kanserinin en önemli sebebi HPV virüsü. HPV virüsünün de en sık bulaş yolu cinsel ilişki yoluyla oluyor ama ciltten cilde de temasla da bulaşabiliyor. Mutlaka değil ama en önemli evet HPV bulaş yolu cinsel temas diyebiliriz.
Serviks kanseri tamamen önlenebilir bir hastalık mı? HPV aşısı ve düzenli taramalar bu konuda ne kadar koruyucu oluyor?
HPV aşısı ve taramalar %90'ın üzerinde koruyucu oluyor. Çünkü serviks kanserinin en önemli sebebi HPV ve biz bunu daha kişiler karşılaşmadan bu virüsle aşı yaparak önlersek zaten en önemli adımı atmış oluyoruz. Bunun dışında düzenli taramalarla da serviks kanserinin çok erken dönemlerinde taranması, tanınması ve yine HPV testleriyle bunun fark edilmesi erken tanıya ve sonuçta da hayat kurtarılmasına sebep oluyor.
Peki HPV aşısı kaç yaşına kadar yapılabilir? Daha doğrusu buna bir yaş aralığı versek daha doğru olur. Kaç yaşından kaç yaşına kadar?
Var, evet. Aslında 9-14 yaş en ideal dönem. O dönemde yapıldığında 2 doz yeterli ama 14 yaşı geçtiysek 15 ile 26 yaş arasında 3 doz mutlaka yapmak gerekiyor. 26 yaş sonrası yapılmalı mı? Burada kişinin doktoruyla karşılıklı konuşması lazım. Daha önce HPV ile karşılaşmış mı, riskleri nedir? Buna göre 45 yaşına kadar yapılabiliyor HPV aşısı. 45 yaş sonrası artık çok anlamlı değil ama yine de bazı gerekli durumlarda yapılabilir tabii ki.
Kanser tedavisi gören kadınlar tedavi sonrası ne zaman hamile kalabilir?
Yani burada birçok faktör var aslında. Bir kanser tedavisi sonrası aslında kadın kısa süreli de olsa menopoza girebilir. Adet düzensizlikleri ve yumurtlama fonksiyonları bozulabilir. Bu sebeple belki hamilelik geciktirilebilir. Bunun dışında tedavi hastalıkların genelde nüksetmesi ilk 2 senede daha yoğun oluyor. Genelde bu dönemin geçirildikten sonra hamile kalınması daha çok öneriliyor. Verilen ilaçların da tabii ki etkisinin geçmesini istiyoruz.
Hastanın almakta olduğu devam eden ilaçları varsa da buna göre planlama yapılıyor. Örneğin meme kanserinde hormon tedavisi alan kadınlarda buna ara verildikten sonra bir süre hamilelik öncesi beklenmesi gerekiyor ilaç toksitesi açısından.